Şimdi bizim cümlenin ögelerinde en başta belirttiğimiz yardımcı ögelerden birincisi nesne. Sevgili arkadaşlar, nesne cümlenin ögelerinde üzerine iş yapılandır. Yani yapılan işten etkilenendir. Burada da zaten vurguluyoruz. Ancak neyi kimi sorularını sorduğumuzda belirtili nesneyi, sadece ne sorusunu sorduğumuzda ise belirtisiz nesneyi buluruz. Şunu da tekrar edeyim. Siz cümle ögelerini ayırırken yükleme ne sorusunu sorarsan özne ile belirtisiz nesneyi karıştırma ihtimalinin olduğunu da tekrarlamış olalım. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Belirtili nesnenin soruları neydi? Neyi kimi sorularıyla bulduğumuz ögeydi. Şunu da tekrarlayalım. Biz sözcükte yapı konusunda hal eklerini anlatırken belirtme hal ekinden bahsettik. Belirtme hal eki olan ı, i ile sevgili arkadaşlar iyelik eki olan ı, i'yi karıştırmayacaktık. Bunlar arasındaki farkı nasıl buluyorduk? Sözcüğün önüne onun getirdiğimde sözcük anlamlı ise oradaki iyelik eki, anlamsız kaçıyor ve yükleme sorulan neyi sorusuna cevap veriyorsa oradaki belirtili nesneydi. Mesela bakın, şair şiirlerde bireysel konuları işliyor. İşliyor yüklem. İşleyen kim? Şair özne. Peki neyi işliyor? Bireysel konuları cümlemizdeki belirtili nesnedir. Etkinliklerden daha çok gideceğiz. Arkadaşlar şimdi hazır mıyız? Diyor ki nesneyi bulacağız. Nesne hangi sözden ya da söz grubundan oluşmaktadır? Bunlara bakalım. Biz ilk dersimizde şunu beyan etmiştik. Arkadaşlar tamlamalar, söz öbekleri bunlar cümle ögelerine ayrılırken bölünmezdi. İnsanın insana kulluğunu yok edin cümlesinde. Neyi sorusunu sorduğumuzda bize ne diyecek direkt? İnsanın insana kulluğunu yok edin de zaten burada yüklemimiz. Peki burada nesnemiz hangi söz öbeğinden oluşmuş? İsim tamlamasından oluşmuş. Hemen ikinci cümlemize bakıyoruz. Daha önce hiçbirini böyle görmedim. Görmedim yüklem. Nesneyi bulmak için hangi soruyu sorardık? Neyi sorusunu. Neyi görmedim? Hiçbirini. Hiçbirini sözcüğü de bir zamirse burada nesnemiz bir zamirden oluşmuştur. Biz duyarız en büyük zevkini ruhumuzun. Bakın arkadaşım, biz duyarız en büyük zevkini ruhumuzun derken hani tamlayanla tamlananın yer değiştirdiği isim tamlamalarını düşünün. Normalde olması gereken ruhumuzun zevkini. O zaman burada isim tamlaması mı? Evet. Peki biz neyi duyarız? Ruhumuzun zevkini. Tamlayanla tamlananı yer değiştirmiş bir isim tamlamasından oluşmuştur burada da belirtili nesnemiz.
Bizim diyarımız da binbir baharı saklar. Saklar yüklem. Saklayan ne? Bizim diyarımız. Peki neyi saklar? Binbir diyarı. Nasıl diyar? Binbir diyar. Burada da nesnemiz bir sıfat tamlamasından oluşmuştur. Babam başarısını anneme borçludur. Sevgili arkadaşım, borçludur yüklem. Neyi borçludur dediğimizde başarısını diyor. O zaman sevgili arkadaşım burada nesnemiz isimden oluşmuştur. Annesi çürükleri dolaptan çıkardı. İyi bakın. Annesi çürükleri dolaptan çıkardı. Çıkardı yüklem. Neyi çıkardı? Çürükleri. Yani burada sevgili arkadaşım çürük elma, çürük armut, çürük patates gibi isimler getirebiliyorsun. Bunların önüne isim getirebiliyorsan biz görmüştük adlaşmış sıfat dediğimiz ismin yerini de tutar ve tamlamanın tamamını oluşturur. Beni hiçbir zaman dinlemedin derken dinlemedin kim? Sen. Peki neyi dinlemedin? Beni dinlemedin. Arkadaşım burada da belirtili nesne sevgili arkadaşlar bir zamirden oluşmuştur. İstediğini söyleyen istemediğini işitir. Arkadaşım işitir yüklem. Hemen soruyoruz. Neyi işitir? İstemediğini. Baktığın zaman burada dıktık ekini unutma. Dıktık eki neydi? Fiillere gelerek fiilleri eylemsi yapar. Yani sıfata dönüştürür, isimleştirir. Dıktık eki sayesinde burada da nesnemiz sıfat fiil grubundan oluşmuştur. Belirtisiz nesne dediğimiz ise sevgili arkadaşlar, yükleme sorulan ne sorusunun cevabıdır. Ve bunlar sevgili arkadaşlar herhangi bir şekilde belirtme hal eki, yönelme hal eki, bulunma hal eki ya da ayrılma hal eki almaz. Zaten yönelme hal eki, bulunma hal eki ve ayrılma halekini alsa bir isim dolaylı tümleç olur. Belirtme halekini alırsa da belirtili nesne olur. Yani benim ne sorum sabit bir şekilde yalın sözcükten oluşmalı. Sözcükte yapı konusundan hatırlayacak olursanız yalın sözcük neydi? Herhangi bir şekilde hal eki almamış sözcüktü. Hemen bir tane örneğimize bakalım. Babam akşamleyin bize masal anlattı. Anlattı yüklem. Anlatan kim? Babam. Ne anlattı? Masal anlattı. O zaman bu cümlemizin belirtisiz nesnesi ise masal sözcüğüdür. Hemen etkinlikler üzerinden konumuzu pekiştirelim. Şimdi burada da belirtisiz nesneleri bulacağız. Ama belirtisiz nesneler cümleden mi oluşmuş, söz öbeklerinden mi oluşmuş? Teker teker bunları da inceleyelim. Gülümseyerek seni seviyorum dedi. Dedi yüklem. Diyen kim? O. Gizli özne. Peki ne dedi? Seni seviyorum dedi. Seni seviyorum bir cümle midir sevgili arkadaşım? Evet. Aktarım cümlesiyle buradaki belirtisiz nesnemiz bir cümleden ibarettir.
Kuştan korkan darı ekmez. Ekmez yüklem. Ekmeyen kim? Kuştan korkan. Özne. Peki kuştan korkan ne ekmez? Darı ekmez. O zaman burada da belirtisiz nesnemiz bir isimden oluşmuştur. Belinden büyük bir bıçak çıkardı. Unutmayın, tamlamalar, söz öbekleri bölünmez. Çıkardı yüklem. Çıkaran kim? O. Peki ne çıkardı? Büyük bir bıçak. O zaman burada nesnemiz, yani belirtisiz nesnemiz bir sıfat tamlamasından oluşmuştur. Gönül verdin derlerdi o delikanlıya. İyi bakın şimdi sevgili arkadaşlar. Gönül verdin derlerdi o delikanlıya. Derlerdi yüklem. Diyen kim? O. Peki ne derlerdi? Gönül verdin derlerdi. Gönül vermek sevgili arkadaşlarım kalıplaşmış bir ifadedir. Yani deyimdir. Bu cümlede de belirtisiz nesnemiz bir deyimden oluşmuştur. Dün arkadaşımdan uzun bir mektup aldım. Aldım yüklem. Alan kim? Ben. Peki ne aldım? Uzun bir mektup aldım. O zaman uzun bir mektup bir sıfat tamlaması mı? Nasıl mektup? Uzun bir mektup. Niteleme sıfatı ve belirtme sıfatı almış. O zaman burada da belirtisiz nesnemiz bir sıfat tamlamasından oluşmuştur. Unutmayalım sevgili arkadaşlar. Tekrar ediyoruz. Cümle ögelerine ayrılırken tamlamalar bölünmeyecek. Ve şunu da tekrar ediyorum. Sen yüklemi sadece ne sorusunu sorarsan özne ile belirtisiz nesneyi karıştırabilirsin. Özellikle özneyi bulurken tekrar ediyorum. Yükleme anne ve ankim sorularını sorunuz. Bugün büyük bir sanatçı kaybettik. Kaybettik yüklem. Kaybeden kim? Biz. Peki biz bugün ne kaybettik? Büyük bir sanatçı. Burası da bir sıfat tamlamasıysa 6 numaralı cümlemizde de belirtisiz nesnemiz bir sıfat tamlamasından oluşmuştur. Annesine birkaç güzel söz söyledi. Söyledi yüklem. Söyleyen kim? O. Peki o ne söyledi? Birkaç güzel söz. Söz sözcüğü burada hem güzel niteleme sıfatıyla hem de birkaç belirtme sıfatıyla nitelenmiştir. O zaman bu cümlemizde de belirtisiz nesne bir sıfat tamlamasından oluşmuştur. Haydi bakalım beraber çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Cümlelerin hangisinde bir belgisiz zamir nesne görevindedir? Cümlelerin hangisinde bir belgisiz zamir nesne görevindedir? Ya cümlelere teker teker bakıp bu cümleyi didik didik etmektense belgisiz zamiri bulalım. Belgisiz zamir varsa o cümle üzerine birazcık çalışalım. Bazen günlerimi resim yaparak geçiriyorum. Çoğu zaman onu otobüs durağında görüyorum.
Kimi arkadaşlar çayı sever ama ben kahveyi yeğlerim. Bana bir gün uğrasın diye haber bırakmış. Bunların hepsini geçen gün ben aldım. Arkadaşım baktığında burada bir belgisiz zamirin var mı? Evet. Peki neyi aldım derken bunların hepsini diyor musun? O zaman bu sorumuzda sevgili arkadaşım bir belgisiz zamirden oluşmuş belirtili nesnemiz. Bu soru için sevgili arkadaşlar size biraz süre vereceğim. Bir 30 saniye bekliyorum ve cevaplarınızı merakla bekliyorum. Sırf kendi için okuyan, gezen, eğlenen bir aydın kendini yaşarken öldürmüyor mu? Sevgili arkadaşım bir soru cümlesi mi? Evet, bir soru cümlesi. Peki öldürmüyor mu yüklem? Öldürmeyen kim? Sırf kendisi için okuyan, gezen, eğlenen bir aydın. Burada bu anne ve an kim sorusuna cevap verdiği için birinci ögem nedir? Özne. O zaman Ayhan, Beyhan ve Eyhan seçeneklerini yolladık. Kaldı ya Ceyhan ya Deyhan. Peki sevgili arkadaşım öldürmüyor mu yüklem? Öldürmeyen kim? Sırf kendi için okuyan, gezen, eğlenen bir aydın. Peki bu neyi öldürmüyor mu? Kendini öldürmüyor mu? O zaman neyi sorusuna cevap verdiyse burada kendini sözcüğü nedir? Belirtili nesnedir. O zaman Denizli seçeneğini delediğime göre cevap olarak ne kaldı bana? Ceyhan seçeneği kaldı. Peki bir ögem daha eksik. Peki ne zaman öldürüyor? Yaşarken. Buradaki ken zarf fiil eki sayesinde artık buradaki ögemde zarf tümlecidir. Öge sıralamam özne, belirtili nesne, zarf tümleci ve yüklemden oluşan 4 ögeli bir cümledir. Sevgili arkadaşlar, nesne üzerine neyi kimi sorularını sorduk. Belirtisiz nesne için ne sorusunu sorduk. Etkinliklerimizi tamamladık ve şimdi gelelim sevgili arkadaşlar dolaylı tümlece. Dolaylı tümlece sevgili arkadaşlar şurada da vurguladığı gibi yer tamlayıcısı derler. Senin sözcükte yapı konusunda hal eklerinde ismin AE halini, ismin DAD halini ve ismin DANDEN halini gördüğünü hatırlatırım. İsmin AE hali nereye sorusu.
İsmin dade hali nerede sorusu, ismin danden hali nereden sorularıyla beraber yükleme sorduğum bu sorular sana işin nerede yapıldığını, yani işin yerini bildirecektir. Ama senden ricam her gördüğün AE'ye, her gördüğün DAD'ye, her gördüğün danden ekine de lütfen dolaylı tümleç yapan hal eki deme. Çünkü bazen AE eki eyleme gelir, orada istek anlamı katar. Bazen senin dolaylı danden ayrılma hal ekin tamlayan ekinin yerine kullanılabilir. Senin bazen dade bulunma hal ekin cümlede sıfat yapar. Yapım eki görevinde kullanılabilir. Lütfen eki gördüğünüzde kelimeye direkt yapışmayınız. O cümledeki işlevine göre karar veriniz sevgili arkadaşlar. Sorularımıza şöyle ufaktan bir bakalım. Demiştik E hali, ismin D hali ve ismin den hali. Şimdi etkinlikler üzerinden devam edelim. Aynı örneklerden gideceğiz. Dolaylı tümleci bulacağız ve dolaylı tümleç hangi sözcük türü veya söz grubundan oluşmuştur? Bunları bakalım. Güneş girmeyen eve doktor girer. Girer yüklem. Peki nereye sevgili arkadaşım? Güneş girmeyen eve. Çünkü burada sadece eve diyemezsin. Şuradaki an sıfat fiil eki buraya olduğu gibi sevgili arkadaşım ne yapmıştır? Tamamlamıştır. Burada dolaylı tümlecim bir sıfat tamlamasından oluşmuştur. Sivas yollarında geceleri kağnılar geçer. Geçer yüklem. Peki nerede geçer? Sivas yollarında. Baktığın zaman Sivas yolları tamlayanın ek almadığı, tamlananın ek aldığı bir belirtisiz isim tamlamasıysa burada da dolaylı tümlecimiz bir isim tamlamasından oluşmuştur. Bir kadeh taş olur yıldızların altında. Olur yüklem. Nerede? Yıldızların altında. Arkadaşım dolaylı tümlecimiz tamlayanın da ek aldığı, tamlananın da ek aldığı bir isim tamlamasından oluşmuştur. Akıl, akıldan üstündür. Tekrar ediyoruz. Söz öbekleri, atasözleri bunlar tek başlarına verildiğinde ögelerine ayrılabilir. Üstündür neyden? Üstündür, akıldan üstündür. Burada da dolaylı tümlecimiz bir isimden oluşmuştur. Tüfeğini depoya koydular. Koydular yüklem. Peki nereye koydular? Depoya. Burada da dolaylı tümlecimiz bir isimden oluşmuştur. Esvabını başkasına verdiler. Verdiler yüklem. Peki kime verdiler? Başkasına diyor. O zaman sevgili arkadaşım başka sözcüğü isim midir acaba zamir midir? Tabii ki de burada dolaylı tümlecimiz bir zamirden oluşmuştur.
Bin bilsen de bir bilene danış. Bakın bir bilene danış. O zaman burada acaba isim mi dersin yoksa sıfat fiil ekini gördüğünde adlaşmış sıfattan oluşan bir dolaylı tümleç mi dersin? Tabii ki de bilen insan, bilen kişi diyebildiğim için burada da dolaylı tümleç bir adlaşmış sıfattan oluşmuştur. Şimdi sevgili arkadaşlar, asıl problemimiz şu. Size şunun hakkında biraz bahsedeyim. Bakın, zarf tümleci de yer yön bildirebilir. Dolaylı tümleç de yer yön bildirebilir. Ama zarf tümlecinin yer yön bildirdiği yerlerde yönelme haleki AE, bulunma haleki DAD, ayrılma haleki danden yoktur. Bunlar olmadan sana yer yön bildiriyorsa, tekrar ediyorum, yükleme sorduğunda nereye sorusu sana AE yönelme yaklaşma haleki olmadan cevap veriyorsa, DAD bulunma haleki olmadan cevap veriyorsa, danden ayrılma haleki olmadan cevap veriyorsa ki özellikle yönelme yaklaşma haleki tehlikelidir burada. Bunlar halekleri olmadan cevap veriyorsa zarf tümlecidir. Susuzluktan dudakları çatlamış. Tamam, susuzluk isim dedin, isim soylu dedin. Baktığında tan eki burada ayrılma eki gibi. Ama sebep bildiriyor değil mi bana? O zaman burada danden ekim sevgili arkadaşım zarf tümleci görevinde kullandırmış sözcüğü. Yazar romana özel bir önem veriyor. Peki neye özel bir önem veriyor? Romana. O zaman buradaki AE hal ekim dolaylı tümleç görevindedir. Akşama sizin evde olurum derken evet akşam ismine gelmiş ama sevgili arkadaşım burada yer yönden ziyade bir zaman anlamı kattığı için burada da AE hal ekim zarf tümleci görevinde kullandırmış sözcüğü. Çok ağladığından gözleri şişmişti. Tamam danden ekimiz var ama sebep bildirdiği için, eylemin sebebini döktüğü için bize burada da zarf tümleci görevinde kullanılmıştır. Şair ölümden söz ediyor şiirinde. Neyden söz ediyor diye sorduğumda bariz cevap verebiliyorsa o zaman burada asli görevi olan dolaylı tümleç görevinde kullandırmış sözcüğü. Haziran'da sınava gireceğim derken burada tamam yine isme gelmiş ama zaman bakımından nitelediği için cümlede kelimeyi burada da zarf tümleci görevinde kullandırmıştır. Sabahtan senin yanına uğrarım derken evet yine isme gelmiş ama zaman bakımından kısıtladığı için cümleyi bu kelime buradaki ek de sevgili arkadaşlar zarf tümleci görevinde kullandırmıştır. Kitaptan bir makale okudu bize. Peki nereden okudu? Kitaptan. O zaman yer yön bildiriyorsa buradaki danden ayrılma eki dolaylı tümleç görevinde kullandırmıştır kelimeyi.
Bu yılda okullar Eylül'de açılacak derken ne zaman açılacak? Eylül'de. O zaman burada da zaman anlamı kattığı için zarf tümleci görevinde kullandırmıştır. Erkenden kardeşimin yanına gittim derken ne zaman? Erkenden. Bariz burada da zarf tümleci görevinde kullandırmıştır hal ekimiz.